İlk etapta Ederson'u gördüğüm noktada bunun hiçbir şekilde bir tahrik unsuru ya da birinin bir şey söyleyip birinin bir hareket yapıp da sonrasında ona yönelik bir eylem olduğunu düşünmedim. Öyle bir hareket olduğunu düşünmedim. Doğrusu Icardi için de aynı şeyi düşünmedim. Hala da aynı düşüncedeyim.
Ben de.
Ben o gün de söylediğim için bunu açık ve net bir şekilde tekrar dile getirebiliyorum. O gün Icardi'yi disiplin kuruluna sevk etmek, bir ceza vermek ne kadar yanlışsa Ederson'u da aynı zamanda disiplin kuruluna sevk etmek o kadar yanlış. Sırf o gün Icardi ceza aldı diye bugün Ederson normalde disiplin kuruluna sevk edildi. Galatasaray taraftarı da sonuna kadar haklıdır.
Aynen.
Kimse Galatasaray taraftarına da kulübe de niye böyle düşünüyorsunuz diyemez. Neden? Çünkü kendi oyuncusu benzer bir hareketten dolayı ceza almış.
Sormazsan tabi zaten bunu sorgulamaz zaten.
Fenerbahçeli oyuncunun da ceza almasını isteyebilir. Fakat bana göre ikisi de yanlış. Ve doğru olan da Ederson'un ceza almamasıydı. Yanlışa yanlıştan gitmemek lazım. Bak hakem pozisyonlarında da öyle oluyor. Yani ona vermişlerdi. Buna niye veriyorlar? Abi yanlış. Yanlış vermişler. Buna vermeleri de yanlışa yanlışla gitmek değil yani.